Host to host cluster türünü konuştuk ve bu cluster türünün çalışma mantığını sizlere paylaştık. Aynı sanal iş yüklerini çalıştırmak için aynı fiziksel veri merkezi içerisinde bulunan cluster türüdür. Bu cluster türünde sahip olunan fiziksel sunucular aynı marka ve model olabileceği gibi farklı marka ve model sunucular da olabilir. Bu cluster türünde en önemli konu fiziksel sunucuların aynı fiziksel veri merkezi içerisinde çalışması, aynı sanallaştırma ürünüyle yapılması ve paylaşılmış bir veri depolama havuzuna sahip olmasıdır. Host to host cluster mimarisini HyperV serverlar arasında yapabiliriz. E S X serverlar arasında yapabiliriz ya da XenServer arasında yapabiliriz. HyperV ile E S X server'ı aynı host cluster mimarisi içinde çalıştıramayız. Guest to Guest Cluster mimarisine göre en temel fark bu olmakta ve bu çalışmamızda Host to Host Cluster ile Guest to Guest Cluster arasındaki farkları inceleyeceğiz. Host to Host Cluster mimarisini hatırladıktan sonra ihtiyacımız olmayan bileşenleri kaldırıyoruz. Guest to Guest Cluster mimarisinde paylaşılmış bir veri depolama havuzuna ihtiyacımız bulunmamakta ve bu sebepten paylaşılmış veri depolama havuzlarımızı da sildik. Her iki fiziksel host üzerinde ayrı ayrı storage'ler bağlayabiliriz. Bu storage paylaşılabilir bir storage olmadığı gibi fiziksel sunucu üzerindeki yerel diskler de kullanılabilir. İki fiziksel hostumuzdan bir tanesi Microsoft HyperV, diğeri ise E S X firmasının VMware Server'ı olabilir. Guest to Guest Cluster mimarisinde hypervisor'ün bir önemi yoktur. HyperV üzerinde bulunan sanal makineler V H D disk türünü kullanmakta ve fiziksel sunucu üzerindeki veri depolama havuzuna bağlanmakta. VMware Server da V M D K disk türünü kullanmakta ve aynı şekilde fiziksel sunucu üzerindeki veri depolama havuzuna bağlanmakta. Host to Host Cluster mimarisinde veri depolama havuzlarına odaklanmıştık. Çünkü en temel ihtiyacımız paylaşılabilir bir veri depolama havuzunun ihtiyacımızın olmasıydı. Guest to Guest Cluster mimarisinde ise network katmanına odaklanacağız. Guest to Guest Cluster mimarisindeki en temel ihtiyacımız network bileşenleridir. Guest to Guest Cluster mimarisi aynı veri merkezi içerisinde olabileceği gibi farklı veri merkezleri arasında da yapılabilmektedir. En temel gereksinim network gereksinimidir ve birbirine erişim sağlayan iki sanal sunucu arasında yapılabilmektedir.
Guest to Guest Cluster mimarisindeki diğer bir ihtiyacımız da sanal sunucu işletim sistemi ve üzerinde çalışmakta olan uygulamaların Guest to Guest Cluster mimarisini destekliyor olmasıdır. Exchange Server D A C mimarisiyle, S Q L Server Always On mimarisiyle, File Server D F R S mimarisiyle ve Domain Controller sunucularımız da Active Directory Replication servisi ile Guest to Guest Cluster'ı desteklemektedir. Bu cluster türündeki temel amaç sanal sunucu seviyesinde sürekliliğin sağlanmasıdır. Hostların burada bir önemi bulunmamakta ve amaç misafir sanal sunucular için devamlılığın sağlanmasıdır. Dikkatinizi çektiyse eğer fark etmişsinizdir. Host to Host Cluster mimarisinde iş sürekliliği uygulanan sanal sunuculardan sadece bir tane varken Guest to Guest Cluster mimarisinde her bir sunucudan en az iki tane vardır. Amaç burada sanal sunucular üzerinde çalışmakta olan hizmetlerin ve uygulamaların sürekliliğinin sağlanmasıdır ve hostlar bu mimaride sadece ama sadece ev sahibi durumundadır. Guest to Guest Cluster mimarisinde sanal sunuculara fiziksel sunucuymuş gibi davranılan çözümlerdir.